Admin canımız az ya.
Bana fark yapmaz reis, her türlü girerim.
Nasıl şimdi olacak vs?
Canımız az ya. Tamam, canınızı halledeceğim ben. Boş verin onu.
İlke beni alabilirsin reis.
Tamam ben girerim, fark etmez.
Ya Deadpool gel abi sen.
Kasfay koyayım.
Deadpool'un karşısına kim çıkacak? Hadi bakayım.
Tamamdır, gel.
Dur abi dur dur. Herkes bir platforma çıksın.
Deadpool bu iş ölsün.
Deadpool dışında. Tamam, kim istiyor? İkinci gelmek isteyen kim? Yok mu lan isteyen?
<laughs> Kimse.
İzlemeye mi geldiniz?
Beni birini.
Yok mu erkek aranızda lan?
Mızrak savaşı. İki mızrağınız olacak. 3 tane bandajınız. Canınız da 100 ve başlayacaksınız.
Admin sen seç o zaman ya.
Gel gel dur.
Gel oraya.
Renka gel. Renka.
Kimse gelmiyor.
Gel abi gel. Tamam, siz bir birebir kapışın.
Benle gelsin abi, benle.
Şimdi gelin abi ben.
Hain Deadpool.
Herkes gelsin şimdi benimle. Girişler bu tarafta mıydı? Tamam, seyirciler şuradan yukarı çıksın. Seyretmek isteyenler.
Bu izleyiciler içinmiş.
<laughs> Abi süper.
Aynen.
Tamam, seyretmek isteyen herkes çıksın.
Deadpool sen gel oraya.
Abi siz de gelin benimle.
En başından beri onlardan da kimsin abi?
Oyuncular. Mail sen de. Mert sen de git. Tamam.
Öbür oyuncu benle gelmesi lazım ya.
Vurmayın lan.
Tamam.
Vurmayın.
Oyuncular gelin abi.
Lan bu
Bak elinde
Size ben
nereden adam sanki takım gelmiş buraya.
şey var.
bir vuracağım ben sizi üstünüzü kontrol etmek için.
İttirelim ben. İttirme, ittirme, ittirme. İttiriyor abi.
Tamamdır reis bu.
Tabii ölmemesi gerekiyordu bunun.
Abi adam.
Evet.
Üstten laf atıyorlar. Arkadaşım gir içeri.
<laughs>
Getirdim Deadpool'u. Tamam, ben size bir can paketi atayım da canlarınızı tamamlayın. Seyirciler rahat durun.
<laughs>
Oğlum adam orada mahsur kalmış lan.
Item list.
Benimki doluyor yavaş.
Renka sen benle gel. Deadpool sen Sturm'la kal.
Sokayım mı adam içeri?
Admin amacınız ne abi?
<laughs> Ters tarafmış.
Admin.
<laughs> Tamam ediyor.
Abi adam şeye... Kim bu ya? Ha, gel. Birisi bir şeye takıldı galiba.
Abi sokayım, bunlar rahat durmuyor.
Oğlum vurmayın lan birbirinize.
Sen üstünü topla oradan.
Tamam.
Ben bir içeri giriyorum. Açacağım kapıyı sonra.
Bu hazır.
Açıldığı gibi başlayacak mı?
Aynen açıldığı gibi başlayacak. Seyirciler. Şş, alo tamam. Gelin abi. Diğer taraf tamam mı?
Giydi üstüne hazır.
Renka canın kaç?
100 şu an tam 100.
Sen de bir sorsana canı kaçmış.
Canın kaç abi? Tamam.
Kaçmış?
100 100 100.
Beyler başlıyoruz. Kapıları aynı anda açacağız. 3 olan kazanacak. Tamam. 2 tane hediye paketi. 3. Ya sana söylüyorum. 3, 2, 1. Aç.
Abi
Aç aç aç. Kapıyı aç. Heh, tamam.
açtım şey oldu ya buraya.
Başladı başladı başladı.
Baştan yaptık değil mi?
<laughs> Çok güzel lan.
Mızrağını attı bak bir tanesi.
Tak vurdu.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun?
Abi çok zevkli. Aha öldü. Kim öldürdü işte bunu?
Şimdi
Geber ha.
Renka. Alkışlıyoruz kendisini. Bravo, tebrikler. Aa, çok büyük iş başardın.
Alkış.
Tamam bir
Şak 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 şak.
<laughs> Armaçlık. Karşı taraf hazır mı?
Burayı kim tasarladı?
Hazır mısın?
Kim yaptı burayı? Çok güzel yapmış.
Hazır hazır.
Başla, başla, başla. Go, go, go. Başladı.
Aha saklandım. <laughs>
<laughs> Aç. Daha demin kim kazandı? Renka mı? Renka kazandı.
Renka. Oradan girilmiyor. Gel benimle.
Arenaya girme ha. Girmesin.
Yok yok canım, yukarı atacağım onu. Şimdilik yukarı tribüne çık. Tamam sırayla arkadaşım.
Lan niye ölmüyor bu?
<laughs> <laughs> Kaçıyorlar.
<laughs> Silah yok ha.
Silah var admin.
Öl ulan!
Zencileri sev. Uzak.
Zencileri sevmeyi istiyorum.
<laughs> Of.
Uf, çatlattı lan.
Kim?
Deadpool kazandı.
1-1 mi oldu?
Evet.
Bitti mi admin şimdi bu mu?
Dur, daha demin kim kazanmış?
1-1 durum. 1-1 durum.
1-1 oldu durum. 3 olan kazanacak.
Tamamdır, bastım çantayı.
<laughs>
Arkadaşlar sakin olun.
Beyler savaş içeride, burada değil, tamam. Siz izleyicisiniz. Birisi girmiş içeri. Galiba. Ha yok tamam.
Nasıl girmiş lan? Giremez ki.
Yo yo değil değil tamam. Tamam hadi beyler yerlerinize.
Şaka şaka şaka, gel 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 gel, şaka şaka. Vurma vurma. Kaçma. Kaç.
Hazır mı o taraf yaz?
Hazır mısın? Başlıyoruz.
Başlıyor yeni tur. Yeni round.
Vurma vurma.
3, 2, 1 başlat.
Başlat hadi.
İzleyen birkaç kişi var hala. Of.
Admin, ölenleri yazar mısın bir kağıda, bak ya şey olacak. Elenenler bir daha gelecek.
Deadpool 2.
Tamam, Deadpool 2, Renka 1. Deadpool kazanırsa 2 hediyeyi alıyor.
Reis bana da bir sağlık atarsan sevinirim. 70.
Başlıyor yeni tur. 3, 2, 1 başladı.
Admin vuruyor admin. Vallahi ben böyle kahpelik görmedim ha. Bak ana avrat söveceğim akşam bu bak.
Ya atılırsın yani, bir şey olmaz.
Oğlum senin ananı. Admin birader şuna bak, ne diyor o zaman ya?
Vurma vurma. Şş, arenada birbirinize vurmayın ha.
Oğlum yalandan bak ne küfür etmişim. Ne küfür edersen.
Kim öldürdü?
2-2.
Oğlum heyecanlı gidiyor.
Durum 2-2.
2-2 oldu.
Allah'ım çok iyiyiz ya.
Kalbim durdu.
<laughs> Kalbim durdu diye.
Deadpool. Kafanda mızrak var. 40.
Benim şu anda 80 oldu.
Kapıları çalıyor. <laughs>
Tamamdır reis.
Yalnız bana Şey atmadı.
Hazırım ben de.
Lan gelsenize şuraya. Merdivenden çıksanıza. Şş, alo.
Hazır hazır.
Dur.
Alo.
Tamam benimkini atmadı lan sana. Sen mi aldın onları?
Yo, bir tane aldım.
Canınız tam mı?
Merdivenden yukarı çıkın beyler. Seyirciler.
Yok benim değil.
Atakan abi ben keserim.
Sağlık çantam yok benim. Atmadım.
Abi okla
Abi adam okla vurdu.
Herkesi öldürüyorum buradaki ok çıkanı öldüreceğim.
Attım bak burada.
Hepsini öldürdü.
Attı bak, yere attı çantayı.
Abdim Bey.
Efe.
Abdim Bey.
Evet.
Ne zaman biter?
Son maç bu. Şey, son tur.
Son el.
Abi birbirinize vurmayın. Tamam.
Atakan bak.
5 canımı
Atakan bir dakika bir dakika. Bu STP klanı bak rahat durmuyor ha.
<laughs>
Emanetle geleceğiz bak.
Emanet.
Cidden bak ikidir vuruyorlar canım 24 birader. Oyunu izleyemiyorum.
Tamam beyler, şeyi değiştiriyorum maçtan sonra. Herkes silahlı gelsin, sıkın lan birbirinize. Birbirinizin ağzını burnunu kırın burada, tamam. Şu maçtan sonra.
Bilseydik getirirdik.
Tamam, bir dahakine öyle yapıyoruz hadi tamam. Arena, açık arena, halka açık arena, sıkın birbirinize bir dahakine.
Aynen lootlarız böyle öldürdüğüm adamları lootlarım ondan sonra evet TP home. GG.
Evet TP home.
Anca onu yapacağız zaten.
Anca öyle yapıyorsun.
Aynen öyle oğlum. Benim bak.
Hazır mısın Deadpool?
Hazırım ben.
Tamam abi. Renka sen hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyor yeni maç.
Admin bir bakar mısın? Onlar orada.
Bir dakika canım dur. <laughs> Ya, Yağız aç abi kapıları. Of of ooo. Bak oba. Aa!
Aynı anda.
Oğlum beraberlik oldu lan.
Bence iki takıma da verin.
Bence ikisini de verelim aynen.
Beyler siftahı sizle yaptık. İkiniz de ikişer hediye kazandınız.
Adamsa.
Yani berabere bitti. Olmayacak şey.
Çok komik.
Helal olsun ikinize de. Atıyorum. Ha at dur. Renka'nın hediyeleri de bende dur.
Reis bir de sağlık çantası atarsan çok sevinirim.
Atsana hadi şuna bir sağlık çantası.
Atacağım.
Deadpool yerim seni. Oğlum bir daha ya kavga etmeyelim ya. Ha?
Attın mı buna?
Yok. Renka gel. Şey atayım paketi.
Oğlum. Arkadaşı öldürmüşler yukarıda.
Abi yukarıda kapı çıktı.
Çok güzel.
Beyler. Alo. Arenadakiler. Seyirciler. Hey. Tamam beyler dönün evinize hadi. Evinize dönün. Haydi.
Hani turnuva yapmıyoruz mu bu kadar mı?
Bir maç yeter size. Rahat durmadınız ki.